Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir finans kuruluşu olan Amber Group'tan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi kripto para piyasası çok oynak olabiliyor. Özellikle son birkaç aydır yükselişte tepeden girenler şu anda zarar etmiş durumdalar. Çok fazla kazanç olduğu gibi tabii ki çok fazla kayıp da olabiliyor bu piyasada. Fakat ben kaybetme riskini göze alamıyorum, daha az riskli bir şey arıyorum diyorsanız işte bu konuda Amber Group devreye giriyor. Özellikle Amber Group'un Amber App uygulaması sayesinde neredeyse hiç risk bulunmayan araçlar sayesinde güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Özellikle bizim son videolarımızda olan farm, staking vesaire durumlarını bilen ve kullanan kişiler zaten Amber App uygulamasını da gerçekten çok sevecektir. Amber App yatırımcıları arasında Coinbase ve Blockchain.com gibi büyük şirketler bulunuyor. Amber Group, Fireblocks ve Bitcoin ile ortaklığı bulunan ve 1 milyar dolar değerlemeye sahip bir şirket. Platform 200'den fazla kurumsal müşteriye 7 gün 24 saat hizmet veriyor. 60'tan fazla elektronik borsada da kümülatif olarak 200 milyar doların üzerinde işlem yapıyor ve günlük ortalama 100-200 milyon dolar arasında işlem hacmi sağlıyor. Şirketin ticaret uygulamasının şu ana kadar 100 binden fazla da kayıtlı kullanıcısı bulunuyor diyebiliriz. Şimdi Amber App web sitesinde detaylar zaten yazıyor. Kurumsal müşterilere de hizmetler sağlıyorlar ki özellikle Amber Pro ile birlikte ağırlıklı olarak kurumsal müşterilere hizmet sağlıyordular. Amber App uygulamasını kurumsal müşterilerden parakende tüketicilerine kadar genişlettiler ve artık bireysel kullanıcılara da güzel hizmetler sunmaya başladı diyebiliriz. Burada neden Amber'ı seçmelisiniz vesaire sorularının cevabı bulunuyor. İşte Morgan Stanley, Goldman Sachs ve Bloomberg finans uzmanları tarafından kurulduğu ve 500 milyar dolar üzerinde işlem gördüğü, aynı zamanda işte burada lisansları ve AML ve KYC gereksinimleriyle uyumlu vesaire gibi birçok detayını burada belirtiyor. Güvenlik olarak zaten Fireblocks ve BitGo'da ortaklık yaptığını söylemiştim. Aynı şekilde birçok alandaki güvenliğine de büyük yatırımlar yaptığı burada yazıyor. 7/24 olarak küresel anlamda işlem görüyor ve dünya çapında 100'den fazla borsa ve ticaret merkeziyle uyumlu halde ve 4 ülkede de ofisi bulunmaktadır. Amber Group yatırımcılar arasında sizin de bildiğiniz Coinbase Ventures bulunuyor. Bu en alt kısımda yatırımcılarını görebiliyorsunuz. Burada sizin büyük ihtimal daha çok duyduğunuz kripto para piyasasından da dolayı Coinbase Ventures, Pantera ve Blockchain.com olabilir. Onun dışında birçok sağlam ve kaliteli yatırımcısı bulunuyor diyebiliriz. Aynı şekilde birçok haber sitesinde de Amber Group'tan bahsediliyor. Şimdi sizlerle birlikte artık Türkçe desteği de bulunan Amber App uygulamasından bahsedeyim. Amber uygulamasını sayfanın üst kısmındaki ürünler kısmından buraya tıklayarak ulaşabiliyorsunuz. Burada Amber uygulamasından bahsediyor. Özetle Amber App bize neler sunuyor derseniz yıllık %16'ya kadar tamamen risksiz sayılabilecek getiriler bulunuyor. Ayrıca daha fazla kazanmak adına ve daha fazla risk almak isteyenlere de %100'e kadar yıllık getiri sağlayan Yield Boost ürününü gene Amber App'ta görebiliyorsunuz. Bunlar dışında da margin, swap ve spot trading işlemlerde bulunmakta. Bu yield boost vesaire olaylarında gene farm yapanlar çok iyi bilirler. Daha az risk istiyorsanız %16'ya kadar yıllık getiri oranlarıyla esnek ve sabit şekilde işlemler yapabiliyorsunuz veya daha fazla risk alarak daha fazla kazanç oranı olan yield boost ürünlerini kullanabiliyorsunuz. Şimdi daha fazla uzatmadan Amber App uygulamasına geçiyorum ve sizlerle birlikte Amber App uygulamasını birlikte inceleyelim. Amber App uygulamasını bu üst kısımda indirmek seçeneğine tıklayarak ister Google Play ister App Store olmak üzere telefonunuza uygun şekilde indirebilirsiniz. Aynı zamanda burada üye olmak kısmına basarak da Amber App uygulamasına üye olabilirsiniz. İster telefonla ister e-postayla üyeliğinizi yapıp mailinizi onaylayabilirsiniz veya telefonla üye olduysanız SMS'i onaylayabilirsiniz. Bu şekilde kaydınızı yapmış oluyorsunuz ve şimdi uygulamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kaydınızı yapıp uygulamayı indirdikten sonra hesabımıza giriş yapıyoruz ve hesabımızda profil kısmına geliyoruz. Profil kısmında kimlik doğrulamayı görüyorsunuz. Burada birinci seviye doğrulama yapmanız yeterli. Gördüğünüz gibi biz hesabımızı zaten doğruladık. Kimlik doğrulamamızı yaptıktan sonra artık uygulamayı rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdi ana sayfaya geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi getiri oranlarını görebiliyorsunuz. %16 APR'den bahsediyor. Aynı zamanda alttaki varlıklar kısmı mevcut. Burada BTC, ETH, USDT olarak spot trading yapabileceğiniz coinleri de görebiliyorsunuz. İşte trend coinleri burada görebiliyorsunuz. Bu şu anda mobil uygulamada bu trend coinlerden alım satım mevcut değil. Sadece fiyatlarını vesaire gösteriyor. Onun dışında üstte swap ve alım satım seçeneklerini görebiliyorsunuz. Swap kısmında istediğiniz coin'i istediğiniz para birimine veya coin'e dönüştürebiliyorsunuz. Şu anda uygulamada henüz 4 birim mevcut diyebiliriz. Şimdi kazanç kısmına gelelim. Kazanç kısmında sabit birikimler ve esnek birikimler olmak üzere iki seçenek bulunuyor. Esnek birikimlerde vade gününü kendiniz belirleyebileceğiniz bir kazanç türü. Sabit birikimlerde ise vade günü ve kazancı zaten bellidir ve o kazanca ve vadeye uymak zorunda oluyorsunuz. Şimdi sabit birikimlerde özellikle yeni indiren ve yeni başlayan kullanıcılar için %16'ya kadar bir getiri oranı sunuluyor. Burada 10 gün vadeyi görebiliyorsunuz. Mesela geldiniz buraya, Ethereum'u buraya kitlemek istiyorsunuz. Vade 10 gün, yatıracağınız Ethereum miktarını giriyorsunuz ve yıllık %16 APR olacak şekilde size 10 günlük kazancınızı söylüyor ve 10 gün sonra kazancınızı ona göre çekmiş oluyorsunuz. Buradan onaylayıp abone ola bastığınız zaman doğal olarak otomatikmen başlamış oluyor ve vade sonunda kazancınızla birlikte paranızı geri alıyorsunuz. Esnek birikimlerde ise süreyi kendiniz belirliyorsunuz ve daha düşük oranlarda APY'ler bulunabiliyor. Buradan gene özelleştirebiliyorsunuz. İşte BTC mi, ETH mi, USDT mi vesaire hangisini istiyorsanız seçiyorsunuz. Mesela Ethereum seçiyoruz. Şimdi kazana basıyoruz. Burada yatırmak istediğiniz miktarı seçiyorsunuz. Vadesini seçiyorsunuz ve altta yıllık getirisini görebiliyorsunuz. 90 gün seçtiğinizde yıllık %6 getiri üzerinden kazanç sağlıyorsunuz. 360 gün seçtiğinizde yıllık %7 üzerinden kazanç sağlamış oluyorsunuz. Esnek ve sabit birikimlerde bu şekilde. Bir de yatırım kısmına geldiğinizde bizim biraz daha değerine göre riske sahip ama çok da yüksek kazanç oranlarına sahip Yield Boost özelliğinden bahsedeyim. Yield Boost özelliğinde gene vade türleri var ve kullanım fiyatları var.
Bu kullanım fiyatlarının ne olduğunu da size şimdi göstereceğim. Burada yine Ethereum üzerinden örnek vermek istiyorum ya da Bitcoin üzerinden örnek verelim burada. Bitcoin kullanım fiyatı 38.000 var, 40.000 var, 38.000 var, 40.000 var vesaire. Burada daha fazlaya tıklıyoruz. Şimdi bu 38.000, 39.000, 40.000 farkını göstereyim. Birinci olarak burada vade süresi 9 gün, 16 gün ve 23 gün olmak üzere 3'e ayrılıyor. Vadeyi siz kendiniz ona göre seçebilirsiniz. Vadeyi kafanızda belirledikten sonra mesela 9 gün vadeyle seçeceğiz ve kullanım fiyatı 38.000 olan kısma giriyorum. Burada gördüğünüz gibi eğer vade sonrası piyasa fiyatı 38.000 dolardan düşükse ödemenizi, yani paranızı geri Bitcoin olarak alıyorsunuz. Vade sonunda piyasa fiyatı 38.000 dolardan yüksekse paranızı dolar olarak geri alıyorsunuz. Mesela buraya 0.1 BTC yatıracaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi eğer vade sonrası fiyat 38.000 dolardan düşükse 0.1035 BTC alıyorsunuz. Eğer vade sonrası piyasa fiyatı 38.000 dolardan yüksekse de 3933 dolar olarak geri alıyorsunuz. Yani burada önemli olan vade sonrası fiyat. Siz 38.000 dolardan yüksek olacağını düşünüyorsanız bu vadeye girip dolar alabilirsiniz veya ben Bitcoin kazanmak istiyorum diyorsanız ve Bitcoin'in de 38.000 dolardan daha düşük olacağını düşünüyorum diyorsanız bu vadeye girebilirsiniz. Yani almak istediğiniz para birimi dolar veya Bitcoin ise hangisi ise ona göre tercihinizi yapıp kullanım fiyatını da ona göre seçebilirsiniz. Şimdi burada USDT'ye geliyorum ve ben buradan kullanım fiyatı 36.000'e değil de daha fazlaya tıklayarak vadesi 9 gün olan 37.000 dolar fiyatına giriyorum. Buraya mevcut 105 dolar var hesabımızda. 105 doları yatırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi eğer vade sonrası fiyat 37.000 dolardan fazlaysa 107 dolar alacağız. Vade sonrası piyasa fiyatı 37.000 dolardan düşükse de ödememizi Bitcoin olarak alacağız ki düşük olsa da yüksek olsa da açıkçası pek fark etmez. Düşük olmasının iyi yanı Bitcoin olarak ödeme alırsınız ve Bitcoin'in uzun vadede çıkacağını düşündüğümüz zaman Bitcoin olarak almamızın da bize gerçekten faydası olabilir. Bu şekilde 105 doları yatırıyoruz. 9 gün vade sonunda 107.82 dolar olarak geri alacağız. Sonraki diyoruz. Yatırımı okudum ve onaylıyorum. Aboneliği onaylaya basıyoruz ve aboneliğimizi tamamlamış olduk. Artık 105 dolarımızı 9 gün vadeyi ve yıllık %110 getiriyle birlikte buraya kitlemiş olduk. BTC fiyatına göre de kazancımızı, ödememizi ya Bitcoin olarak alacağız ya USDT olarak alacağız diyebilirim. Burada cüzdan kısmında zaten kripto para birimlerini ve diğer para birimlerini vesaire görebiliyorsunuz. Biz buradan USDT seçerek yatıra bastık ve TRC20 olarak düşük komisyonla diğer borsalardan buraya para transferimizi yaptık. Gördüğünüz gibi tek tuşla da Yield Boost ürününü rahatlıkla kullanabildik. Vade sonunda geri gelip kazancımızı buradan alabileceğiz. Mobil uygulamayı da bu şekilde anlattıktan sonra şimdi sizlere Amber App'ın Pro versiyonunu göstereceğim ve Amber App'ın ne kadar güvenli olduğundan bahsedeceğim. Şimdi sizlere özellikle kurumsal firmaların kullandığı Amber Pro'dan bahsetmek istiyorum. Amber Pro sitesine pro.ambergroup.io yazarak giriş yapabilirsiniz. Yine aynı hesabınızda buraya giriş yapıyorsunuz. Burada trade kısmında Bitcoin, Ethereum, USDT ve ETH, BTC paritesinde görebiliyorsunuz. Bunların alım satımını burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada alım satım yaparken marjin mi spot mu olduğunu buradan seçebiliyorsunuz. Yani hem marjin işlemler yapabiliyorsunuz hem spot alım satım işlemlerini yapabiliyorsunuz. Yine kazanç kısmında Getirileri burada görebiliyorsunuz. Yıllık %4.4 getiri veriyorlar mesela dolara, Ethereum'a 3.40 getiri veriyorlar. Bitcoin'e 3.18 vesaire şeklinde gidiyor. Buraya subscribe'a bastığınızda aboneliklerinizi mobilde yaptığımız gibi başlatabiliyorsunuz. Burada sabit kazançta da gene mobildeki gibi sabit ve esnek farkı olarak gününüzü belirleyerek sabit kazanca sahip olabilirsiniz. Mesela buraya geldiniz, 100 dolar yatıracaksınız. 100 doları buradan günün, ay, yıl vesaire işte seçebiliyorsunuz. Ay dediğim 30 gün seçerseniz veya 60 gün seçerseniz 2 ay seçmiş olursunuz. Artık 360 günü seçerseniz de bir yıl boyunca paranızı buraya kitlemiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi 100 dolara %10 getiriyle bir yıl sonunda 10 dolar kazanç sağlamış oluyorsunuz. 1000 dolara 100 dolar kazanç sağlamış oluyorsunuz. Burada kazanç oranını sizin için hesaplıyor zaten. Ama 14 günlük yatırmak istiyorsanız ve 14 gün boyunca ben 1000 dolarımı yatırmak istiyorum diyorsanız %10 getiriyi 14 güne hesapladığınız zaman 2 dolar civarı bir getirisi olacağını da görebiliyorsunuz. Getiri oranları ve süreler burada da bu şekilde bulunuyor. Onun dışında loan kısmında teminat göstererek borç alma vesaire işlemleri yapabiliyorsunuz ve wallet kısmında da kripto para yatırma çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi Amber App ne kadar güvenilir size ondan bahsedeceğim. Videonun başında Amber App'ın yatırımcılarını göstermiştik. Bunlardan Coinbase Ventures'in olduğunu ve 1 milyar dolar değerlemeye sahip olduğundan vesaire bahsetmiştik. Şimdi Coinbase Ventures'in kendi sitesine girdiğimizde, yani burası bizzat Coinbase Ventures'in kendi resmi sitesi. Buraya girdiğinizde alt kısımda yatırımcılar da Amber Group'u görebiliyorsunuz. Yani oradaki Coinbase Ventures tamamen göstermelik değil, bildiğin gerçekten Coinbase Ventures'in yatırım yapmış olduğu bir şirket. Burada diğer yatırımcıları da zaten görebiliyorsunuz. Buradan Coinbase Ventures'in yatırımcı olduğunu doğrulamış olduk. Aynı şekilde CNBC.com'da da bizzat haberini görebiliyorsunuz. Coinbase destekli kripto ticaret şirketi yeni fonlamanın ardından 1 milyar dolarlık değerlemeye ulaştı başlıklı haberi de gene burada görebiliyorsunuz ki ana sayfada size Amber Group'ta birçok haberin olduğunu da burada göstermiştik. Aynı zamanda Amber Group'un ekibini burada görebiliyorsunuz. Ekip bilgileri vesaire burada yer alıyor. Detaylı olarak ekibi buradan inceleyebilirsiniz ve gelelim lisanslarına. Amber Group'un resmi lisanslarında ne olduğunu vesaire buradan görebiliyorsunuz. Bu şekilde hem lisanslarını hem Coinbase yatırımının doğruluğunu hem de 1 milyar dolar değerlemeye sahip olduğunu doğruluğunu göstermiş olduk. Bu şekilde Amber App uygulamasıyla gayet düşük riskle veya neredeyse risksiz seviyelerde kazanç imkanlarını değerlendirebilirsiniz. Ve ek olarak uygulamayı indiren ve yeni üye olan kullanıcılar birçok avantajdan faydalanabiliyorlar. Yeni kullanıcılara yüksek APY'ler ve ödül kuponları bulunuyor. Bunları da kaçırmamanızı öneririm. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.